Arkadaşlar bugün Sa Brawl Stars'ta B S'de Sade kasıyoruz arkadaşlar. Sade karakterini yeni çıkardım arkadaşlar. Ve hemen dedim ki takipçilerime video çekmem lazım. Bugün de videolar video videosuz bırakmayayım takipçilerime dedim. O yüzden hemen Sade çıktı. Sade'yi sekiz seviyeye kastım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar uzun kollar ve sağlık aldım. Ve ona bir tane şey aldım arkadaşlar. Sinema tutkus, tutkunu Sade diye bir tane kostüm aldım. Hemen şimdi tek hesaplaşma değil de, evet, tek hesaplaşma yapalım bence arkadaşlar. O zaman hadi kasmaya başlayalım. İnşallah güzel bir video olur. Arkadaşlar yeni shorts videoları da attım, attım. Onları da kanalıma gidip bakabilirsiniz. Çok güzel videolar attım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir dakika herkes. Aldım. Bu nasıl bir şey? Bir dakika. Ha tamam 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 tamam. Şimdi bunlar buradan da geçebiliyor mu? Çok güzel olmuş o zaman. Ben bu Sade'yi kasarım aga. Çok güzel. Evet arkadaşlar hızlı başladık. Bu ne? Ha bu daha iyi vuruyor değil mi? Çok güzel olmuş. Hemen arkadaşlar direkt bitirelim. Diğeri nerede? Neredesin oğlum? Adam yok. Kan neredesin sen ya? Aha buradaymış. Bak Nani beni uğraştırdın. Evet arkadaşlar ilk maçımızı birinci olarak bitirdik. Ve bir tane de görev de yapmış olduk arkadaşlar. Hemen tekrar oyna diyelim. Bugün arkadaşlar Sade için bir on bir, on iki maç yapalım arkadaşlar. Sade için on iki maç yapalım. Şu an ikinci maçımızdayız. Haydi bakalım. Geldi bir tanesi.
Aldım. Bu Sade çok güzel ya. Çok beğendim Sade karakterini. Hem şuraya da geçebiliyor ya. Gel abi. Aha. Barley. Aldım. Aldım. Şimdi bunlar neredeler? Aha, gördüm bir tanesini. Aldım. Hesaplaşma. Aha. Evet. İkinci maçımızı da birinci olarak bitirdik arkadaşlar. <coughs> İki kademe olduk. Hemen tekrar oyna diyelim ve üçüncü maçımıza geçelim. Böyle böyle arkadaşlar hemen hızlıca on iki maç yapalım. Ve en sonunda kaç kupa olduk? Hemen bakalım ve kaç kupa kastık bakacağız. Tabii şu an arkadaşlar botlar geliyor. Yani isterseniz bunun ikincisini de çekebilirim. Aldım. Aldım abi. Hemen şu ortaya gideyim. Şu orada bir tane ağaç var. Aldım. Aldım ası da. Ası da aldım. Tamam. Aha, gördüm. Oradaydı herhalde. Evet. El Primo'yla adını bilmediğim birisi var. Bunlar herhalde şey A F K. Evet. on bir yüküz. Nerede? Aha, gördüm. Kaçma. Arkadaşım kaçma ya. Evet. Üçüncü maçımızı, üçüncü maçımızı da konuşamıyorum <laughs> arkadaşlar ya. Üçüncü maçımızı da birinci olarak bitirdik. Şu anlık otuz kupa oldu. Tabii kazanma serisi de artı iki geldi. otuz iki oldu. İki görev daha bitirdik. Hemen tekrar oynuyoruz ve dördüncü maçımıza geçiyoruz arkadaşlar.
İnşallah beğendiğiniz bir video olur. Çünkü ben Sade ile hiç oynamadım. Size bıraktım. Haydi bakalım. Aldım. Aa. Tamam, canım az, canım az. Aldım. Gel abi. Aldım. Hemen şu. Hayır. Ben neden öyle bir şey yaptım ki? Neyse arkadaşlar. Dördüncü maçımızın da dördüncü olduk. Üçüncü kademe olduk. Tekrar beşinci maçımıza geçelim. İlk önce bir yük alalım arkadaşlar. Kit aldım. Aa, kit diyorum. Alırım bunu da. Rosa sen beni diğer maç öldürmüştün değil mi? Hesaplaşma. Bu Sade'yi ben on bir seviye yaparsam daha iyi olmaz mı? Hem hiper şarjı, hiper şarjı da alırım. beş bin. Oradan bir şeyler gelir. Tamam. Gördüm. Lan oğlum çıksana. Öldün ki. Arkadaşlar beşinci maçımızı da böyle bitirmiş olduk. Hemen altıncı maçımıza geçelim. Arkadaşlar videonun sonunda çıkış yapacağım ve Brawl Stars'ta yani Sade karakteriyle kaç kupa kastığımızı bakacağız, öğreneceğiz. Ve arkadaşlar ee, adını unuttum ya. Bir tane efsanevi karakterin adını unuttum. Ağzında lollipop vardı. Eee A ya arkadaş. Neyse ilk eksimizi yiyeceğiz herhalde. Artı bir aldık, tamam. Eksi falan yemedik. Ama serimiz gitti ya. Neyse. Altın yok. Kaç maç yaptık? dört. Beşinci maçı tamam. altı bu altı. Bu altı. Altıncı maçımızda. Arkadaşlar inşallah yedinci maçımızda birinci olurum çünkü gönderme yapacağım. Ah, hop. Yükümü aldı ya. Ya abi ben neden böyle şeyler yapıyorum? Altıncı maçımızda da beşinci olduk. Artı dört aldık. dört kademe olduk. Hemen yedinci maçımıza geçelim. Son arkadaşlar. Son beş maçımız arkadaşlar. Arkadaşlar ben hep başka bir karakterle oynarken hep beni sinir ediyordu. Tamam aldım. Hang'ı da aldım. Ortaya gideceğim. Gördüm bir tane. beş bin vuruyoruz ya. Evet, yedinci maçımızı da birinci olarak tamamladık. Hemen sekizinci maçımıza geçelim. Son dört maç arkadaşlar. dört maç sonra videomuz bitecek.
Şu ortayı tutturunca daha mı çok vuruyor? Evet. Şöyle vurayım. Evet, daha az vuruyor öyle. Aha, bir tane daha sade. Sade sadeyi aldı. Rosa çok vuruyor. Aldım Rosa'yı. sekiz mi? Yes! sekizinci maçımızı da aldık. beş kademe oldu. Evet. Bu dokuzuncu maçımızda herhalde. dokuzuncu maçımızı da aldık arkadaşlar. onuncu maçımıza geçelim. Ondan sonra iki maç daha yapalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar.
Bunun ikincisi gelir mi bilmiyorum ama e, E F C Mobile serimize son sona erdiği için arkadaşlar yeni bir seriye başlama kararı aldım. O yüzden yeni bir seriye başlayacağım. Kısa süre içinde yeni bir seriye başlayacağım arkadaşlar. O seride sizinle başlayacağım. Size söylemeyeceğim ama sürpriz olacak. Arkadaşlar oyun Osmanlı'da geçiyor. Sürpriz olmasın, direkt söyleyeyim ben size. Oyun Osmanlı'da geçiyor arkadaşlar. Zapti Osmanlı adı. Bilirsiniz. Birkaç kişi bilir. Zapti Osmanlı'ya başlayacağım. Beğeneceğinizi şey yapacağım. Ya da anket başlarım, başlatırım arkadaşlar. Hangi seriye başlayalım diye. O yüzden. Çünkü E F C Mobile serimiz bittiği için yeni seriye başlama kararı aldık. İnşallah o serimiz de güzel olur. Çünkü E F C Mobile serimizi neden bitirdim arkadaşlar? Çünkü E F C Mobile'de artık yapacağımız bir şey kalmadı yani. Ee, nasıl söylesem bitti. Oyun bitti. Zaten oyunda sadece kadro kasıyoruz. Yani bir şey yapmıyoruz. Zaten son bölümde çok izlenmedi o yüzden. Haydi bakalım. Rosa bak. Bu bölümde en çok Rosa gördüm ya. Hep Rosa çıktı önüme. Evet arkadaşlar, onuncu maçımızı da yendik. Hemen on bire geçiyoruz. Ondan sonra ondan on ikiye ve bitiriyoruz. Bayağı bir oldu çünkü. Dolu dolu bir video arkadaşlar. Haydi bakalım. Alalım. Alalım. Bir tane daha var orada. B J K doruk. B J K'li mi? Biz B J K'li sevmeyiz. Gel buraya. B J K'li sevmeyiz biz. B J K'li sevmeyiz. B J K'li sevmeyiz. B J K'li sevmeyiz. Acaba önüme Yasin'in Yasin Efe biliyorsunuzdur arkadaşlar. Onlar da benim arkadaşlarım ve onlarla biz ekibiz. Onların önüne de F B'li çıkmış. Yani benim önüme de şu an B J K'li çıktı.
Tek tek at. Evet arkadaşlar, on birinci maçımızı da böyle yenmiş olduk. Hemen on ikinci maçımıza geçelim. yedi kademe olduk bu arada. Tamı tamına yüz yirmi kupa kasmış olduk bu burada arkadaşlar. Şimdi bu e, bu oyundan bu oyundan sonra arkadaşlar kaç kupa kastığımız belirlenecek. Kim lan bu? Kenji. Çok vuruyor. Yakınlaşma. Vururum. Yakınlaşıyorsa. Yakınlaş lan. Yakınlaş. Yemiyor değil mi? Kenji'yi öldürdüm arkadaşlar. Aldım. En sevdiğim karakterlerden birisi de bu arkadaşlar. Aldım. Helal lan. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar en son en sonki maçımızda ikinci olduk ve toplam yüz otuz dört kupa kastık. Hemen çıkış yapıyorum, videomuz bitti çünkü. Evet, haydi bakalım videoya özel bir şey çıkar mı? Hayır. Video özel bir şey çıksın ya Rabbim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ah be, sprey çıktı yine. Evet. Tamı tamına arkadaşlar yüz otuz dört kupa kasmışız. Ve sade yüz otuz dört kupa yaptık. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Seviliyorsunuz. İyi kalın, mutlu kalın.